Arkadaşlar merhabalar. Bugüne kadar sizlere dijitalizmle ilgili ne kadar video analiz yaptım gerçekten sayısını hatırlamıyorum. Bunları yaparken esasında gelecekte nasıl bir dünyanın bizleri beklediğini ve insanlığın nasıl kontrol edilmek istendiğini ve nasıl bir dijital diktatörlük kurulacağını anlatmak için yaptım. Yapmaya da devam edeceğim çünkü gerçekten de organik insanın geleceği tehdit altında, tehlike altında. Buna karşı önlemleri de söylüyoruz. Şimdi bugüne kadar dijitalizmle ilgili ve özellikle yeşil enerjiyle ilgili yani tırnak içerisinde temiz enerji dedikleri yenilenebilir enerjiyle ilgili sizlere endişelerimi dile getirdim. Ve dedim ki klasik enerji sistemlerinin bir anda terk edilip bu yenilenebilir enerji sistemlerine geçmek esasında bir devletin bekasının tehdit altına girdiğini gösteriyor. Ve nitekim bunun örnekleri var. Şimdi lafı uzatmadan şunu söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, bu söylediklerimizin tamamını itiraf edercesine Milli İstihbarat Teşkilatı söyledi ve uyardı. Devletimizi resmen uyardı. Şimdi tabii ki Milli İstihbarat Teşkilatı doğrudan böyle bir açıklama yapmadı ama bildiğiniz gibi 9 Şubat 2023 yılında çok önemli bir oluşum kuruldu. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nın uzantısı Milli İstihbarat Akademisi kuruldu. Gerçekten de çok önemli. Kuranlardan Allah razı olsun. Niye? Çok büyük bir açığı kapattı. Yani hatırlarsanız sürekli bahsediyorum. Amerika Birleşik Devletleri Pentagon'a, Savunma Bakanlığı'na bir gelişmiş silahları öneren, silah sistemlerini, dünyadaki teknolojik gelişmeleri aktaran bir kurum var. DARPA, İleri Teknolojiler Ajansı diyorlar vesaire. Şimdi bunun benzeri Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından kuruldu ve bu teşkilat yani Milli İstihbarat Akademisi Türkiye'nin geleceğiyle ilgili ve Türkiye'nin bekasını tehdit eden durumlar ve çok nitelikli personelin yetiştirilmesi şeklinde bir oluşum ve akademik seviyede raporlar hazırlıyor. İşte geçtiğimiz günlerde çok kritik bir rapor hazırlamıştı. Hatırlayın, İsrail-İran savaşını konu alan, analiz eden bir rapor. O raporda denildi ki son dönemde yani modern savaşların nasıl yapıldığı ve bu savaşlarda kullanılan silahlar, bunlardan Türkiye büyük ders çıkarmalıdır dedi. Bu derslerden en önemlisi hava savunma sistemleri. Bu uyarıdan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti çelik kubbe hava savunma sistemlerini çok hızlı bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetlerine devretti. Yani envantere girdi. 450 milyon dolarlık bölümü girdi. Ve aynı zamanda hava savunma sistemleriyle ilgili çok büyük bir yatırım yapıldı. 1,5 milyar dolarlık bir yatırım yapıldı ve temelleri atıldı. Yine Milli İstihbarat Akademisi bir başka uyarı da bulundu. O da şuydu.
81 ilde acilen sığınaklar yapılması gerekir dedi o raporda. Ve baktığınız zaman çok süratli bir biçimde, hızlı bir şekilde 81 ilde işte bu sığınakların yapılmasıyla ilgili talimatın verildiğini gördük. Yani şu anda başladı. TOKİ eliyle 81 ilde sığınaklar yapılıyor. Yine aynı uyarıda, aynı raporda sirenler bir an önce sisteme alınması, 81 ilde siren sistemlerinin devreye sokulması önerisinde bulundu. Bu da gerçekleşiyor. Demem o ki değerli dostlar, Milli İstihbarat Akademisi esasında Milli İstihbarat Teşkilatı'nın söylemek istediği ama doğrudan söyleyemediği konuları işte raporlar yoluyla milletimize, devletimize aktarıyor. Devlet zaten biliyor, gizli raporlara hakim ama milletin de ne olup bittiğini öğrenmesi, gelecekteki tehditleri görmesi açısından bu raporların kamuoyuna açıklandığını düşünüyorum. Şimdi son yayınladığı rapor çok önemli. Çünkü bugüne kadar sizlere anlattık. Ve anlattığımızda maalesef bazı geri zekalılar, kimse kusura bakmasın. Bak bu cümleyi çok nadir kullanırım. Bazı geri zekalılar sürekli ya bunlar komplo teorisi, ne yiyorsunuz ne içiyorsunuz dedik ki gelecekteki en büyük tehdit ve tehlike, bakın bu dijital alanda özellikle hani bütün devletlerin altyapısını dijitalleştirerek ve enerji sistemlerini dijital hale gelerek büyük bir tehdide doğru götürüyorlar. Büyük bir tehlikeye sürüklüyorlar. O da şu. Şimdi siz her şeyi dijitalleştirdiğinizde bunu bilen akıl oraya siber saldırılar düzenliyor. Siber saldırılar geliştiriyor. Ve dolayısıyla bunları yaşadık. Bakın İspanya'da en yakın örneği ki Milli İstihbarat Akademisi bunu örnek olarak gösteriyor. Ve diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti evet gelişmelere ayak uydurmak zorunda. Teknolojik gelişmeleri yakından takip etmek zorunda. Ama yenilebilir enerji konusunda çok dikkatli olmak gerekir. Çünkü diyor bu enerji sistemi çok kolay hacklenebilir. Siber saldırıya uğrayabilir bir sistem. O yüzden diyor, bakın bu uyarı çok önemli. O yüzden diyor bu yenilenebilir enerjinin oranı %70'i geçmemesi gerekir. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Geçmemesi gerekiyor. Biz ne diyoruz? Değerli dostlar, bir anda klasik yani fosil yakıtlara dayalı enerji sistemlerini bir anda terk edip her şeyi dijitalleştirirseniz ve %100 efendim işte yenilebilir ya da tırnak içerisinde temiz enerjiye geçerseniz bir akıl gelir sistemlerinize siber saldırı yaparak sizi ve hayatı durdurur. Hayatı resmen felç eder. İspanya'da örneğini gördük. 3 gün gelmedi. Yani elektriklerin kesik olduğu bölgeler vardı. Fransa'ya sıçradı, diğer Avrupa ülkelerine sıçradı. Yani gelecekte bu yeşil enerji dediğimiz enerjinin açıklarını bilen, Ve dolayısıyla uzaktan hackleyerek devletleri kendilerine bağımlı hale getiren ve devletleri çökertmek isteyen akıl için çok büyük bir dezavantaj. Daha doğrusu avantaj. Onlar için avantaj, devletler için dezavantaj. O yüzden Milli İstihbarat Teşkilatı'nın son dönemde yapmış olduğu uyarılar önemli. Milli İstihbarat Akademisi'nin. Mesela değerli dostlar bakın diyor ki Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat çerçevesinde 2050 yılına kadar net sıfır emisyon taahhütünde bulundu. Türkiye'de 2053 yılına kadar net sıfır emisyon hedefini gözetiyor. Yani böyle bir taahhütte bulundu. Ama diyor 2030 yılına kadar temiz enerji oranının diyor %70'i geçmemesi gerekir. Her ne kadar bu taahhütler verilse de diyor Milli İstihbarat Akademisi bu temiz enerjinin, yenilenebilir enerjinin oranı %70'i geçmemesi gerekir. Çünkü %30'luk bile Türkiye'nin hayati meselelerine efendim çare olabilir. Siz bütün sistemi dijitalleştirirseniz efendim işte o rüzgar panelleriydi, güneş panelleriydi, bunları kurar ve her şeyi dışarıdan müdahaleye açık hale getirirseniz savaşa girmeden teslim olabilirsiniz. Savaşı kaybedebilirsiniz. Bunu defalarca söyledik ve özellikle bu güneş panellerinin üretilirken ki büyük bölümünü Çin üretiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırma bu güneş panellerinin ana o çip dedikleri şeye Çin'in casusluk cihazları yerleştirdiği ve istedikleri zaman elektriği kesebilecek orada teknolojinin olduğunu fark ettiler. Araştırmacılar bunu ortaya çıkardı. O yüzden de dijitalleşen dünyada çok önemli hamleler yapmak zorundasınız. O açıkları bilmek zorundasınız. Ona göre tedbir almak zorundasınız. Ve hangi tedbirlerin alınacağını da söylüyor. Ve Türkiye şu anda mesela istatistiklere baktığımız zaman Türkiye şu anda yenilenebilir enerji konusunda %56.95 seviyesinde. Yani bugünkü enerjimizin %56.95'i işte bu yenilenebilir enerji sisteminden geliyor. Bu esasında çok ciddi bir oran. Hızlı bir şekilde artış yapmış. Yani yenilenebilir enerji dediğimiz rüzgar, güneş, barajlar, göl ve akarsu, jeotermal sistemler, bunların hepsi yenilenebilir enerji. Elbette çevrenin temiz tutulması, ekolojik sistemin korunması, dengenin korunması çok önemli. Fakat bunun altında başka bir proje var. Onu anlatmak istiyoruz. Yani devletlerin tamamını sadece enerji konusu değil. Bakın bankacılık sistemi, diğer taraftan devlet kurumlarının işte yazılım sistemleri, altyapısı, yazışmaları, her şey dijitalleştiriyor. Ne oluyor? Saldırılar oluyor.
Ve dolayısıyla hayati bilgiler çalınıyor. Bunu yaptığınız zaman bunun yazılımlarını ve karşı casusluk sistemlerini çok iyi bilmeniz lazım. Çok iyi bir siber orduya sahip olmanız lazım ki gelecekte en büyük tehdit ve tehlikenin siber pandemiler olacağını ifade ettik. İşte tıpkı aynısını Milli İstihbarat Akademisi yayınlamış olduğu Enerji Güvenliği ve Dijital Dönüşüm isimli raporunda net olarak ortaya koydu. Ve bugüne kadar elektrik kesintileri, efendim komplo teorisi mi değil mi derken işte Milli İstihbarat Teşkilatı'nın net net olarak uyarması. Diyor ki efendim bu teknolojilere sahip olun, teknolojiyi takip edin, geri kalmayın ama bu sistemin açıklarını da çok iyi bilmelisiniz. Ve %100 bir yenilenebilir enerjiye doğru gitmeyin. Ve mekanik sistemi de yer yer koruyun. Aynı zamanda yapmış olduğunuz sistemin yerli ve milli yazılımlarını mutlaka yapmanız gerekiyor. Onlara sahip olmanız gerekiyor. O yüzden de değerli dostlar bakın bu çok önemli bir şey. Ve devam ediyor. Mesela uyarıyor. Ne diyor? Tespitlerde bulunuyor Milli İstihbarat Akademisi. Diyor ki son 4 yılda enerji altyapılarını hedef alan siber saldırılar 3 kat arttı. Bunu defalarca vurguladık. Niye? Çünkü çok kolay hedef olabiliyorlar. Çok kolay hacklenebiliyorlar. Şimdi dijital paraya geçecek Türkiye. Bakın bunu da defalarca vurguluyorum. 2025 yılının sonunda muhtemelen biz dijital paraya geçeceğiz. Asıl sorunlar da bundan sonra baş gösterecek. Yani bankacılık sistemine yapılacak siber saldırılar ve internete dönük yapılacak siber saldırılar hayatı çekilmez hale getirecek. Geçtiğimiz günlerde oldu. Koskoca Google dediğimiz efendim büyük şirket ne oldu? Çöktü. Ve dolayısıyla bir süre o arama motoruna giriş yapamadık. Ve daha önce mavi ekran kararması, havaalanları, hastaneler, efendim televizyon ekranları çalışamaz hale geldi. Neymiş? Bir şirket güncelleme yapmış. O yüzden bunun çaresi yerli ve milli yazılım ve yerli ve milli yazılımın oranının artırılması. Yapacağınız sistemleri, yazılımlarını ve karşı hamleleri çözecek sistemlere sahip olmanız ve siber ordular önemli bir yer kaplayacak gelecekte. Artık bütün orduların içerisinde siber ordular yer almak zorunda ki Türkiye bunu oluşturuyor artık. O yüzden de bu tehlikeyi göz ardı etmemek lazım. Siber saldırılar artıyor. Ve Milli İstihbarat Akademisi uyarmaya devam ediyor. Diyor ki yapay zekadan destek alan bu saldırılar, yani siber saldırılar çok karmaşık hale geldi. Bunları çözecek sistemlere sahip olunmaz ise ciddi sıkıntılar çıkacak diyor. Yani yapay zekada da çok ileri olmanız gerekiyor. Ve yazılımlarda çok ileri olmanız gerekiyor. Yabancı teknolojiye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü size verdikleri teknolojinin içinde mutlaka ama mutlaka o teknolojiyi üreten firma ya da devletlere çalışacak bir sistem var. Ona dikkat etmek lazım. Devam ediyor.
Yenilenebilir enerjinin üretimindeki payı %70'i geçmemesi gerekir. Bunu söyledim. Devam ediyor. Diyor ki 28 Eylül 2016'daki Avustralya, 2019 yılında İngiltere, 2020-2021 yılında ABD'nin Kaliforniya ve Teksas eyaletlerindeki elektrik kesintileri örnek veriyor. Ne kadar oradaki halkın zor durumda kaldığını ve sistemin çöktüğünü, günlerce bir takım sıkıntıların yaşandığını örnekleriyle açıklıyor. Rapor uzun olduğu için özet geçiyorum. Devam ediyor. 2015-2016 Ukrayna elektrik santrallerine yapılan siber saldırılar. Orada diyor ki işte füzelerden daha ziyade, dronlardan daha ziyade etkili olan siber saldırılar. Ve yine önemli bir örnek veriyor. 2010 yılında, daha önce de bahsetmiştim. Stuxnet dediğimiz saldırı, Stuxnet. Bu saldırı İsrail tarafından İran'ın Natanz nükleer tesislerine yapılan saldırıydı. Siber saldırıydı. O yüzden de ciddi zararlar verdi. Maddi hasar oluşturdu. Yani siz üreteceğiniz bir solucan dediğimiz yöntemle, yani virüsle bir takım devletlerin altyapısına sızabiliyorsunuz. Dolayısıyla işte bazı linklerin gönderilmesi, personel üzerinden bir takım virüslerin gönderilmesi, bunların her birisi çok büyük tehditler oluşturuyor. Özellikle elektrik altyapısına dönük. Önümüzdeki yıllarda net olarak uyarıyor. En fazla devletlerin üzerinde çalışacağı konulardan birisi elektrik sistemlerini korumaya dönük yapacağı gelişmeler ya da yatırımlar, harcayacağı paralar. Çünkü diyor elektrik kesintileri önümüzdeki yıllarda çok sık rastlayabileceğimiz bir durum. Bunun altyapısını iyi hazırlamak lazım diye uyarıyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.